Çekeyim istiyorsan seni.
Çekeceğim biraz, senin de sesin duyulsun.
Tamam.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün Aytaç geldi. Şöyle bir ellerini göster Aytaç.
Selamlar herkese.
Şimdi Aytaç koleksiyon getirdi bize. Bu koleksiyonun pazarlığı kahveyle mahveyle şey yapacak. Nescafe'de ikram etmedim. Düşeceğim fiyattan. Yani on iki buçuk lira olmuş Nescafe. Öyle bir koleksiyon getirene Nescafe falan yok bizde.
Bu dükkanda herkese bir şeyler yapılıyor. Bizim kafamıza vuruluyor.
Böyle on iki buçuk lira düşeceğiz. on iki buçuk lira koltukta oturdu bir yarım saat falan. on lira öyle düşeceğiz. Şimdi bakalım koleksiyonu birinci şeyini sizlerle beraber şöyle bir açalım. Sonra fiyat pazarlığı yapacağız. Önce bir... Ay maşallah. Bu kuka deme bana.
Kuka.
Sekti.
Onu hatırlaman lazım senin ama o kukayı.
Videoda küfür etmeyi sevmem ama ama bu kuka bana çok tanıdık geliyor.
Onu hatırlaman lazım senin ama.
Burada öyle çok kaliteli bir ürün yok. Aytaç.
Evet.
Ee, mesela yüz lira, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz yirmi.
<laughs> Doğrudur.
Yani buna da otuz diyelim. Ya şuraya bin lira veririm.
Buraya.
Aha.
Ee, biz burayı elli bin liradan açalım bence.
Tamam o zaman son teklifim. Gel ver elini ver.
üç yüz mü?
Bir buçuk.
<laughs> Bir buçuk.
Hı hı.
Hepsini.
Hepsine bir buçuk.
Tamam, ben sana diyorum o zaman kırk sekiz buçuk.
Bir buçuk dediğim, bir buçuk dediğim bir buçuk dolar.
Ha, bir buçuk dolar. E tamam, ben de o zaman sana dört bin sekiz yüz dolar diyeyim.
Hı hı, dolar. Tamam o zaman hayırlı uğurlu olmasın.
Tamam. <laughs> Bir tek tek bak nasıl dersen harbi.
Şimdi burada. Tamam, bir de diğerine bakalım.
Hadi bak bakalım.
Diğerini de şöyle üstüne doğru aç.
Bu diğerinde şimdi bir açıklama yapayım sana.
Onu konuşacağız. Şimdi ben bir görüp senden bir zaman kaçırıp böyle bir kafamda kurmam lazım.
Videoya da malzeme olsun. Bak bak ya, önemli değil.
Şu gümüş püskül mü?
Hepsi gümüş püskül.
Aha.
Hepsi.
Yapma. Şapşik şey. Hey mübarek, burada da belli parçalar var. Şu gümüş tesbih.
Şu evet.
En son senden gümüş almıştık. Oo, en değerli o, ben aldım.
Ha, onu sen aldın değil mi? Ben onu arıyorum. O yakut bir tesbih. Osmanlı sıkma şeyli. E, imameli. Tek parça hem de. Bu ikisi yeni bakalit malzemeler.
Hadi bu.
İsim vereyim mi bilemedim şimdi YouTube'da da.
Ver ver, sıkıntı yok.
Pala tespihin malzemeleri bunlar.
Saygı duyarız abimize.
Ee,
Pala tespihi de soran çoktu bu aralar.
aynen. Bu, bu arada pembe bir tespitti.
Saygı duyarız abimize. Bir de hangisiydi? Şuydu değil mi?
Aynen öyle. Bu çok eski bir malzemesinden yaptırdım bunu.
Bunların o kodları var işte. Mesela.
Hepsini T dört malzeme bu.
Heh, öyle kodları var onların.
Bu da D küsür bir şey olması lazım.
Hı hı, kodları var.
Cilasız pembeydi bu da. Mehmet Çerçi'ye yaptırdım özel bir de. Ayarlanabilir şeyi var buradan. Pala fren diyorlar hatta.
Adam güzel şey kattı ya.
Onu kattılar harbi.
Kod kod yaptık. Aa, burada şey var. Adı neydi lan bu adamın? Bu Muhammed Gazyacı.
Ben de unuttum işte.
Muhammed Gazyacı.
Birkaç kişi daha var. Şimdi şunların hikayesini anlatayım. Bunlar bana e, naçizane biraz tespih piyasasında bilgim olduğu için arkadaşım tarafından geldi. Bu, bu ve bu tespihler. Dedesinin eski tespihleriymiş. Biz de ne olduğunu çözmeye çalıştık ama yani bayağı eski çok.
Şimdi insanların aklına şöyle bir soru gelecek.
Evet.
Şimdi bunları satmaya getirdin.
Şimdi insanların yok satmaya getirdim bunları.
Bakmaya getirdim.
Koleksiyon satacağım dedim. Bunları satmaya getirdim. İnsanların aklına bir soru canlanacak.
Evet.
Aytaç şerefsiz mi?
Niye?
Hediye edilen dedelerden gelen şeyleri satıyor.
<laughs> Yok, hediye değil. Bu bana satmam için verdi.
Bu kadar mı düştün derler adama, bilmiyorum.
Ya işte yapacak bir şey yok.
Şimdi e, bana bunu mesela iki yüz elli T L'ye vermezsen bu kadar mı düştün diye linçlerler. Ben de sen bunu iki yüz elliye vereceğim, ben beş yüze vereceğim. Linçlerler adamı.
Bunu
Bilmiyorum, ben hiç konuşmuyorum. Bilmiyorum. Şunu da mesela üç yüze vermen lazım ki ben de bunu üç yüz elli liraya mesela birine vereyim. Linçleyin lan.
mümkünatı yok böyle.
Alta yazın.
<laughs> Ben ne dedim biliyor musun?
Benim yanımdasınız biliyorum.
Bunların Osmanlı sıkma ihtimali var bunların dedim.
Benim yanımdasınız.
Ee, belki ev aldırır dedim.
Ben de anlamıyorum. Kıçına başına Osmanlı ekleyince tespih bir anda on bin yirmi bin lira oluyor. Oo, güzel.
Bu Halil Gündüz Usta'nın bakmanı isterim yani bir sesine vesaire kokusuna da.
Güzel. Güzel tespih. Ya işte usta tamam eski malzeme olabilir de yeni yaptığı için şey yok. Bu bir iki ayın, ya bir sene iki sene böyle havada dinlenmesi lazım ki şak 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 etsin bu. Ama güneş gören bir yerde, bunun içinde de değil.
Hı hı.
Bakalım bir şuna. Açsana bir şunu.
Çift sardım. Bu en az zaten iki senedir bende.
Yok böyle kapalı yerde kalınca şey olmuyor.
Ha.
Bak benimkiler mesela bak açıkta kalıyor mesela, ilk gelenler yumuşacık oluyor.
Dışarıda mı diyorsun?
Sonra az bir şey ışık yiyince, güneş yiyince, sigara dumanı, pisliği misliği yiyince bir bakıyorsun mükemmel bir hale geliyor.
Hı hı.
Böyle bir koleksiyon parçası daha. Aytaç'ı çekmiyorum. Niye çekmiyorum? Daha öncelerdeki çoğu videomuzda kendisi hep kamera arkasında, soruda moruda kaldı. Görünmesin, biraz merak edilsin. Biraz merak uyarsın. İnşallah belki ilerleyen zamanlarda gösteririz ama şu anlık merak uyandırsın. Bazı dostlarım böyle bir merak uyandırsın. Bunu çok seviyorum.
Asıl koleksiyonumu gösterdiğim bir video yapalım.
O zaman olabilir.
Orada gör çıkarım.
Orada bir, bir dakikalığına bir sürpriz yaparsın.
Orada çıkarırım. Harbi çıkarırım.
Örnek Bekir Algan alabilir miyim bir?
Örnek Bekir Algan tabii ki hemen verelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle adamın el tespihi bile Bekir Algan. Adamın el tespihi Bekir Algan koleksiyonunu siz düşünün. Bu elden çıkardıkları da zamanında topladığı böyle hani ben her videomda şunu söylüyorum. Diyorum ki önce bir tespih koleksiyonerliğini başlayın, bir tanışın, tespihleri toplayın. Ondan sonra yavaş yavaş artık üst düzeye toplarsınız, taşınırsınız. Zaten ilk zamanlarda bir posta bizden bir verdi bize bir malları. Ondan sonra şimdi yeni eski kalanları verecek elinde. Ondan sonra zaten yavaş yavaş usta işlerine, oltulara, daha kıymetli tespihlere doğru yükseliyor kendisi. O yüzden kendisini çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz sizin anlayışınız için.
Güzel bir, güzel bir tespih koleksiyonu var. Bunu zaten ekstradan bir video olarak çekeceğiz ama şimdilik şöyle ufak tefek bir şeyleri gösterelim. Müsaaden varsa Aytaç gösteriyorum.
Tabii ki lütfen.
Şöyle ufaktan bir başlayalım. Şöyle bir ufak tefek gösterelim. Sonra biz videoyu bir durduralım. Şöyle bir videoyu durduralım. Ondan sonra da bir pazarlık konumuza gelelim.
Şimdi burada gördüğünüz ürünleri inşallah e, ortalama beş altı saat sonra bana nasip olacak. Çünkü pazarlıklarımız öyle kolay kapanan bir pazarlık değil. Bir ufak bir pazarlığa girip şu fiber değil değil mi?
Hayır. O Miraç Pembegül'ün bir pelesengi. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Güzel ama şey olmuş. Bundan ben verdim. Nasıl kazıklamışsam. Şimdi pazarlık da yapayım.
Ama bir şey söylemem lazım. Videoya özel bir şey söyleyeceğim. Biraz da seni övelim.
Evet. <laughs> Öv beni, ihtiyacım var.
Benim bu kadar tespihim var benim. Ee, ilk usta işi tespihimi Ogün abiden aldım bana.
Allah razı olsun.
Kendime ve bu koleksiyonumda kendisinin emeği çok büyüktür. Hem bilgisiyle hem emeğiyle hem de yardımlarıyla. Biz yurt dışına gitmeden önce bir daha bize yardım edecek bakalım.
Asla böyle kanmayacağım. Bu fiyat yükseltme çabaları. Neyse o zaman ben kapatayım. Pazarlığı bitireyim. Düşürebildiğimi düşüreyim. Düşüremediğim artık Allah yardımcımız olsun.
Abi.
Zor bir karşı kişi var karşımızda. Çok tecrübesiz değil. Fazlasıyla tecrübeli. Nazımızın çok fazla geçtiği bir insan. Onun da bana nazı çok fazla geçti. İlk böyle takipçilerimden mi diyeyim, ilk dostlarımdan, ilk tesbih arkadaşlığımdan. Yani çok minik takipçilerim varken o ara kendisi takip ediyordu.
Aynen öyle.
O zaman bakalım. Başlayalım. Haydi bismillah. Selamünaleyküm tekrardan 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 sizlerleyim. Evet. Bir gün video atamadık çünkü gerçekten söylüyorum overheating saatim tuttu. Şaka şaka şöyle göstermek istiyorum. Kafamın şurasını bakayım ne kadar gözüküyorsa kafamın şurasını duvara vurdum, kapıya. O zaten çok acıyor, aşırı acıyor. Biraz da ağrıyor. Kel olmak böyle bir sorun işte. Böyle bir sorunla karşılaştık. Pazarlık aşamalarını gördüğünüz Aytaç Bilgen tarafından bir koleksiyon aldık. Kendisi bir avukat. Zaten başladı avukatın tespih koleksiyonu diye atacağım. Arkadaşıma yardıma gittim. Arkadaşım tek başına çalışıyor ve büyük bir iş aldı. Ee, orada biraz eksik kaldı. Ben de onun yanına yardıma gittim deyip başlamak istiyorum videoma. Biraz bekleteceğim, kumpas alacağım. Kafam da iyice ağrıyor. Kumpası aldım geldim. Nalet bir insan olarak bu videoyu anlatacağım. Çünkü gerçekten hiç enerjim yok. Hiç böyle istekli değilim. Aslında gerçekten her bir tespih koleksiyonunun her bir parçası çok güzel. İçerisinde pala tespihten gelme bir koleksiyonluk tespih var. Minimum seksen yıllık bir kuka var. Komple gümüş püsküllü, çok eski. Bunu Aytaç kardeşime üç dört sene önce ben vermiştim. Bunu da çok değerli bir dostumuzdan almıştık. Hemen ölçüsünü de söyleyelim. on altı milime on beş buçuk milim ölçülerinde çok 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 eski dev boy komple dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü, imamesi işlemeli, çok özel bir tesbih. Gerçekten deli destane yani.
seksen yıl demişlerdi bana zamanında da seksen yıl olmasa bile minimum bir elli altmış yılı olan bir kuka. Bunu kendi koleksiyonuma da koyabilirim. Yani dileyen olursa da verebilirim. Uygun fiyata aldık. Nasıl yaptık? Aytaç zamanında bana bir tane tespih vermişti. Sonra onu aldı, bunu verdi. Öyle bir takas sistemine girdik. Yine kendi aldığımız tespihi de geri bize geldi yıllar sonra. Bizde böyle bir avantaj var işte. Bizde böyle bir destek imkanı var. Aldığınız tespihleri geri alabiliyoruz. Tabii ki fiyatta yardımcı olabilirsiniz deyip hemen bunu bırakmak istiyorum. Sonra Pala tespihçilik tespihe gitmek istiyorum. Pala'nın malzemesine. Pala tespihi herkes bilir. YouTube'da kanalı var kendisinin de. Çok güzel videolar çekiyor ve gerçekten kendisine özgü malzemeler bulup çok değerli işler yapıyor. Kullanım olarak, ürün çekim lezzeti olarak her şeyi çok güzel. Tamamen usta işçilikli, kendi ustasına yaptırdığı şahane bir ürün diyebilirim sizlere. Kullanımı çok keyifli. Bunu da kendi koleksiyonuma kaldırabilirim veya da siz değerli dostlarıma sunabilirim. on iki milime dokuz milim ölçülerinde havşalı, çıtır çıtır çekim olan mükemmel bir ürün. Çok değerli bir tespih. Eğer insanlar istiyorsa pala tespih bir bakalitim olsun diye bu tespihi uygun fiyata siz değerli dostlarıma yine sahiplendireceğim. Şu anki güncel piyasasını altı yedi diye, yani yediden de fazladır büyük ihtimalle, malzemesi falan farklı oluyor. Öyle duydum ama ben yine uygun fiyata siz değerli dostlarıma sahiplendireceğim. Komple dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü komple ama çok dop bir malzeme ve çok eski bir malzeme, güzel bir malzeme benim elime geldi. Ben bunu zaten Aytaç'a söyledim. Dedim ki hani diğerlerini satmak için alıyorum ama bunu büyük ihtimalle satmayacağım. Koleksiyonuma koyacağım. O yüzden bana bunu vadeli verdi bu ürünleri. Vadeliden kastım iki hafta içerisinde geri ödeyeceğim ona. Yani ister bu tespihler satılsın ister satılmasın, iki hafta içerisinde ona ücretini geri ödeyeceğim ama şu tespih çok hoşuma gitti. Çok dop bir malzeme, çok kaliteli bir malzeme. Kullanım lezzeti, çekimi, her şeyi aralarında o kadar usta işi ve eski olmasına rağmen bu tespih benim daha çok hoşuma gitti. on bir milime on dört milim bir tespih, çıtır çıtır mükemmel, komple gümüş püskülü olması da ayrı bir avantajı. Sadece şu an gümüş püskülüne iki üç bin liralarda bir para isteyeceklerini tahmin etmek eldedir diyebilirim. Ağır bir püskül çünkü gerçekten güzel ve ağır bir püskül. Hemen bunu bırakıyorum. Şurada bir yandan da WhatsApp'tan taciz mesajları geliyor. Video çekerken de çok fazla mesaj geliyor bu ara. Instagram'dan, WhatsApp'tan öyle bir mesaj geliyor ki yoğunluğuna yetişemiyorum ama elimden geldiğince de yetişmek istiyorum. Saat olmuş on buçuk falan, ben hala burada video çekiyorum. Şöyle Miraç Pembegül bir ustamızın tamamen kuru tornadır kendisi. Bir pelesengi var. Hatta buraya istediği rakamı da bin yedi yüz elli lira diye yazmış. Ben bunu bin yedi yüz elli liraya vermeyeceğim tabii ki. Daha uygun rakama vereceğim. Çekim lezzeti çok güzel. Tamamen doğal pelesenk. Günlük kullanıma uygun ideal bir ürün diyebilirim sizlere. Hemen bunun da bir ölçüsünü verelim. on bir milime sekiz milim. Dileyen varsa şu usta işçilikte tamamen kuru torna olan ürünü kaçırmasın. Şunu söyleyeceğim. Şunu bana hediye olarak verdi kendisi sağ olsun. Bunu ve bir tane daha hediye verdi. Hemen yanında. Burada Muhammed Gazyağcı'nın sıkması. Ya çok fazla sıkmasını göremiyoruz. Muhammed Gazyağcı genellikle kuka çıkartıyor atölyelerinde. Sıkma tarzı bir şeyi de çıkarttığı için ben bunu söyledim ona kendisine. Şu ikisini bana yeni dükkan hediyesi olarak verdi. Şu da damla. Bunun da çekimi çok güzel. Tamamen gümüş püsküllü. Bunu bana hediye verdi. Bunu da kenara bırakıp diğerlerinden devam etmek istiyorum. Şöyle komple sarı, tamamen bin ayar kazazdan yapılma. Bunun da çekimi çok keyifli, dolu bir malzeme, kullanışlı, güzel bir malzeme, koleksiyona yakışacak bir malzeme. Yeniden koleksiyon topladık. Hatta koleksiyon toplarken de onun pazarlığını yaptık. Onu da videoya ekleyeceğim zaten. on iki milime, on üç milim ölçülerinde küt böyle hafiften renk almaya başlamış. Gerçekten nadide bir koleksiyonluk parça diye siz değerli dostlarıma önerebilirim. Benim çok hoşuma gitti. Şu çekime bak ya. Aslında bunları var ya bir kutu yapıp ya da bir yer, bir alan yapacağım kendime. Kendi koleksiyonumu koyacağım oraya. Diyeceğim ki bu benim koleksiyonum. Tekrardan eskiden koleksiyon toplamaya başlamıştık. Sonradan koleksiyonları dağıtmak zorunda kaldık. Çünkü çok maddi sıkıntılar yaşadık. O maddi sıkıntıların altında kalkabilmek için de böyle bir şey yaptım diyebilirim siz değerli dostlarıma. Çünkü sizler artık içimi dışımı biliyorsunuz. Yani konuşurken bile nasıl olduğumu anlayabiliyorsunuz. Şöyle tekrardan bin ayar gümüş kazazlı ağır bir tespih var. Şu ucunu iki üç ucunu yakmışlar kanayan bağ mı diye kontrol etmek için. Ama tespihin çekiminden midir nesindendir bilmiyorum. Çok güzel bir çekim olan bir tespih daha sizlerle hemen ölçüsünü veriyorum. on bir milime dokuz buçuk milim ölçülerinde küt komple dok-, şey, bin ayar gümüş püsküllü bir tespih. Şöyle bir sıkma kehribar verdi bize tekrardan komple gümüş püsküllü. Normal sıradan bir sıkma kehribar. Öyle bir koleksiyon değeri yok ama gümüş püskül için alınabilir ve sadece gümüş püskül fiyatına bu ürünü de vereceğiz. on bir milime, on bir milime sekiz buçuk milim ölçülerinde şöyle komple gümüş püsküllü gümüş işlemeli, yani nakkaş gümüş işlemeli, tamamen Gürcistan oltusudur. Birinci sınıf Gürcistan oltusu tespihiyle şalgamı kesim. Bu da siz değerli dostlarımın karşısında. Eğer hoşunuza giderse açıklamadaki Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. on buçuğa on bir buçuk ölçülerinde. Şöyle Çekoslovak dediği komple dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü. Bunları Aytaç kardeşim sağ olsun, o da beni biliyor nasıl uygun fiyata verdiğimi. O da sağ olsun uygun fiyata biz değerli dostlarımıza sahiplendirdi bunu. Şöyle güzel kaliteli bir tespihimiz daha, komple dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü, on üç milime sekiz milim. on üç milime sekiz milim güzel bir ürün daha. Hemen bunu da kenara bırakıyorum. Şöyle tekrardan sadece şu zincirleri gümüş değil, şuraları gümüş olarak biliyorum. Yanlış biliyorsam Aytaç zaten videoyu izleyip düzeltir. Şöyle eski bir ürün tekrardan ama çok böyle zirve değil, eski ürün değil. Eski bir ürün sadece. Kullanımı güzel, ayraçlarını mayraçlarını güzel yapmışlar ama bir sıkıntısı var ki bir habbesi eksik galiba. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, bir tane de yedi kabbesi var şurada. Onunla beraber otuz üçe tamamlayıp bunu da ilana yüklerim. Şöyle bir hematit. Hematit miydi? Artık neyse, bir doğal taş var. Doğal taş çok alıp satan bir insan değilim. O yüzden o da bunu verdi. Yani satarız, bir hayır yaparız onunla da. Çok fazla satan bir adam değilim ama bu aralar girdim doğal taşa. Trendyol sayfamı da yükledim. Şöyle iki tane küçük ince kesme var. İki tane küçük ince kesme, küt küt kesim çekim olan bir ürün daha var burada. Şu hoşuma gitti ondan sonra komple, yani çekilmekten, kullanmaktan nasıl ağlamış, renk almaya başlamış, çıtır çıtır çekim olan komple dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü, ağır gümüş püskülü var böyle Halep püskülü, yani ne derler buna, kral mı? Aynen, kral zinciri yapmışlar. Çekimi çok lezzetli, güzel bir tespihi daha kenara bırakıyorum. Şöyle bir tespihimiz daha var. Aytaç bunu çok övdü. Bilmiyorum neden övdü ama güzel tespih, ama böyle hani çok böyle şeyli değil. Sadece püskül olduğu için püskül fiyatına yine bu tespitte alınabilir. on üç milime dokuz milim ölçülerinde bunu da kenara bırakıyorum. Şöyle bir çubuğumuz var. Bu da renk almış bir malzeme. Güzel bir malzeme. Bazı habbeleri renk almamış. Bazı habbeleri güzel bir renk almış. Hemen bunun da bir ölçüsünü verelim. on dört milime dokuz milim ölçülerinde şöyle fırınlı boyalı bir malzeme daha var. Fırınlı boyalı çubuk bir malzeme. Hemen bunun da ölçüsünü verelim. on bir milime on dört milim. on bir milim, on dört milim. Hemen şöyle bir sistemli ürünümüz var. Bilmiyorum, o kadar iştahsızım ki elimde tespih bile durmuyor. Şöyle bir ürünümüz var. Bu da usta işi falan değildir. Tamamen atölye işçiliklidir. on bir milime sekiz milim ölçülerinde. Şu tespih de hoşuma gitmişti çekimi itibariyle. Bu da yine fırınlı boyalı büyük ihtimalle. Aytaç'ta kaç saatlik bir pazarlığın sonunda elimize geçen bir ürün. Bu da güzel, hoşuma gitti çekimi, hassasiyeti. on iki milime on iki milime on bir milimlik değerli bir tespih daha. Hemen onu da bıraktıktan sonra şöyle şu sistemliğe geçmek istiyorum. Tekrardan sistemli, tamamen atölye işçilikli ama çekim çok lezzetli olan, az bir şeyde renk almaya başlamış güzel bir ürün daha. on bir buçuğa yedi buçuk ölçülerinde şöyle bir yeşil var. Yine bu normal bildiğimiz sıradan çubuklardan. Şu da aynen otuz kırk liralık, hadi bilemediniz yüz liralık çubuklardan. Şurada güzel bir ürün daha var. Bu çubuk da eski çubuklardan. Şöyle sistemi, atölye işinin olduğu imzası falan, her şeyi güzel bir Katelin daha. Katelin markları, çubuk mu derler bilmiyorum. on iki milim, on iki milim sekiz buçuk.
sekiz buçuğa on iki milim ölçülerinde Aytaç'ın aldığımız, yani Aytaç'tan aldığımız değerli koleksiyon ürünü burada. Bazılarını kendi koleksiyonumuza katacağız. Bazılarını siz değerli dostlarımıza satacağız. Şimdiden alana satana herkese hayırlı uğurlu olsun. Aytaç'a da çok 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 teşekkür ediyorum. Bu video burada bitsin. Hala çantamız orada zaten, daha e, toptancıdan geldik. Onun da bir yorgunluğu var. Onu da üstümüzden atamadan böyle bir koleksiyona sahip olduk. E, bu aralar koleksiyona çok yoğunlaşacağım. Elimden geldiğince koleksiyon almaya çalışacağım. Bakalım kimleri nasıl tespih sahibi yapacağız diyelim. Bir sonraki güzel videomuzda görüşme dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.